Papa Françesko, Rusya-Ukrayna savaşının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni çatışmalara etkili çözümler bulması gerekliliğini ortaya koyduğunu belirtti.
Papa Françesko, Rusya-Ukrayna savaşının Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin çatışmalara etkili çözümler bulması gerekliliğini ortaya koyduğunu belirtti. İtalyan La Stampa gazetesi, Papa'nın yeni çıkacak “Size Tanrı adına soruyorum, Umut dolu bir gelecek için on dua” adlı kitabından bazı bölümler yayımladı. Küresel çapta barış ve güvenlikten konuştuklarında burada ilk düşünmeleri gereken kurumun Birleşmiş Milletler ve özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olduğunu belirten Papa, Ukrayna savaşı bir kez daha belirgin biçimde mevcut çok taraflı yapının çatışmalara daha atik ve etkili çözümler bulmasının gerekli olduğunu gösterdi ifadelerini kullandı ve savaş dönemlerinde daha fazla çok taraflılığa ihtiyaç olduğunun altını çizdi. Birleşmiş Milletler'in insanlığın yirminci yüzyıl başında yaşadığı iki büyük savaşın dehşetini tekrar yaşamamasına yönelik bir anlaşma üzerine inşa edildiğine dikkati çeken Papa, bugünün dünyası artık eskisi gibi değil. Bu yüzden bu kurumları var olan gerçekliğe, mümkün olan en geniş uzlaşmayla en verimli yanıtı verecek şekilde yeniden düşünmek gerekiyor yorumunu yaptı. Kovid on dokuz salgını sonrası dönem mevcut çok taraflı sistemin tüm sınırlarını ortaya koydu ve bu da reformların ne denli gerekli olduğunu gösterdi diyen Papa, aşıların dağıtım sürecinin bunun en açık örneklerinden biri olduğunu kaydetti. Katoliklerin ruhani lideri uluslararası kuruluşların temel amaçlarının insanlık ailesine hizmet etmek olduğunu hatırlattı.